S. 1.
Vel asr innel insane lefî husr.
Hadi ya. Evin içine girelim, oyun oynayak orada. Ne güzel girip.
İlhak. İftar yemeği.
Sen dedengili oku, sen dedengili oku. Onlar okuyacakmış oğlum, ben niye vereceğim? Ne yapayım? Onlar. Sen git dedengili oku. Gel sen bizi oku o zaman, gel.
Dur oğlum, ben bir geçeyim.
Meyve yok mu sana sana? Yok. Ben meyve yok, paket verdim. Yap.
Karşıya da geçelim.
Amin. Elhamdülillah.
Bağır, bağır.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afanna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve afanna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve afanna ve afilena ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi envai rızkı vel fütuhat. Ya basulezi yebsutu rızka limen yeşâ bi gayri hesab. Yebsutu rızka vasiyan bi külli cihetin mi hazani gaybike bi gayri ma bi masafaltı kerevike gayri hesab. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İftehil vabi Allah, iftehil vabi Allah, iftehil vabi Allah. Ya Allahu ya kafi ya fettahu ya müfettih fettih bil hayr. Allahümme ahir sahibi Hazreti Amme lakadin. Allahümme cal devletena alime saliha ve la tusallit aleyna zalima. Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesireten bir hürmetil Fatiha.
Evet, Ömer kardeşimize teşekkür ediyoruz bu güzel duasından dolayı. Öncelikle ben hepiniz iftar yemeğimize hoş geldiniz diyorum. Alkışa gerek yok. Evet, bu iftar yemeğini hazırlamakta bize emeği geçen
Baba, Tuna ilacı.
Sait amca şu ışığı tutsam.
kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Onlar bayağı yoruldular, oruçlu oruçlu.
Çekiyor mu?
Gelen büyüklerime ve bütün komşularıma da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
Bu güzel iftar yemeklerimizin daha nice uzun seneler devam etmesini diliyorum. İşte Tireki Mahallesi mi diyelim, işte bunun ismini duymayalım ama işte mahalle nasıl diyelim, mahalle işte sohbeti, kaynaşması böyle olur inşallah. Biz örnek olalım başka mahallelere de inşallah bunun devamını diliyoruz diyoruz ve Galip abiden.
Taş falan yok. Hayır, taş yok. Bütün mahallelere devam etmesini diliyoruz diyoruz. Yani herhangi bir şeyimiz yok öyle. İnşallah keser var. Evet, Galip abim alıyorum. Şöyle bir bize güzel bir ilahilerinden dinlerse. Galip Bey, keser işini biz yaparız lütfen. Sen sahneye gel şöyle. Buyurun.
Oley! Bileği açmış Trabzon'da.
Sayın büyüklerimiz, akşam namazını burada yerimiz hazır. Belki bilmiyorum üşüyor musunuz ama namazı burada kılmayı istiyoruz. Yine de üşüyen olursa büyüklerimize saygı gösteriyoruz. Hemen yemeğin arkasından da namazımızı kılacağız inşallah.
Hadi. Hadi enişte yollarındayım ben de.
Eskinin büyükleri çıksa da şimdi diyorum Allah'tan.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün Nebi'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün Nebi'ye, ya Muhammed diye diye. Bulut geçer katar katar, içlerinde göz yaşım var. Gidip Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Gidip Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Kanadını açmış rüzgar, içinde hasret ahım var. Gözümde yaş oldu pınar, ya Muhammed diye diye. Gözümde yaş oldu pınar, ya Muhammed diye diye. Gönlüm Medine'ye gider, gözüm buradan seyreder. Bu hasretim bir gün biter, ya Muhammed diye diye. Bu hasretim bir gün biter, ya Muhammed diye diye.
Video.
Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Seni sevdim eyle biler nebisi, Ravzadan geliyor Resulün kokusu. Medine güllerinin bir tek goncası, seni ziyarete geldim efendim.
Değil mi?
Medine gülleri.